Pekala.
Vay canına, bir fiş daha. Böyle kazanmaya devam edersen o süper uzay canavarları montunu alabileceğiz.
Evet. Bir gün mont alacak kadar para kazanırsak bunu torunlarımıza verebiliriz.
Ne?
Harika. Harika.
Hey Winnie, şu tavşan oyunu bozulmuş. Kaçırdığında bile fiş çıkarıyor. Hadi gidip bakalım.
Olmaz. Bebek oyunları oynayacak değilim.
Uzay canavarları montu.
Tamam ama biri bizi tombul tavşan oynarken görürse o montla gömer, inan bana.
Merak etme, ben gözcülük yaparım. Kimse seni görmez.
Benim daha iyi bir fikrim var. Sen oynarken ben nöbet tutacağım.
Pekala. Ama senin o müthiş hileli atışın var ya, herkes ondan söz ediyor.
Gerçekten mi?
Tabii. Bileğinle de bir hareket yapıyorsun. Değişik bir şey. Bilemiyorum.
Evet, yapıyorum değil mi? Pekala ama dikkatli ol.
Harika.
Vay canına.
Harika.
Ay, ay.
İtmeyi bırak. Ben tombul bir tavşanım, besle beni. Aa!
Hey Spot bak. Bebek oyuncağıyla oynuyor.
Aa, sana kötü bir şey söylediler.
Hayır, sana söylediler.
Ben ikinize de söylüyorum küçük.
Hadi kaçalım.
Aa!
Ay, aa.
Aa! Aa! Aa!
<laughs> Amma aptal.
Korkmadığımızı göstermeliyiz.
Bizi rahat bıraksanız iyi olur. Sizi koca kafalılar.
Bu tombul tavşanları dışarı çıkarıp arkada bir güzel...
Ben lastiğim, sen tutkal. Hadi bakalım.
<gasps>
Ha?
Dostum harikaydın. Başardın, onları kaçırdın.
Hey!
Delirdin mi? Birden üçüncü vites olur mu? Yenilmek mi istiyorsun? Böyle devam edersen bu senin sonun olacak.
Üstünden sarkacağım başka bir omuz bulmam mümkün olabilir mi acaba?
Hep onun suçu.
Tipik bir dikkatsiz sürücü asla sorumluluk almaz.
Wow!
Yeni bir pimpon masası.
Harika.
Harika. Müthiş.
Sizin de bu oyuna meraklı olduğunuzu gördüğüme sevindim kızlar. Gerçi bir yaz gelsin badminton kortlarından çıkmayacağım ama neyse.
Oynamak istiyorum. Ben de.
Ben de.
Ağır olun bakalım. Teşekkür ederim Bay Besser demek yok mu acaba?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Bay Besser.
Öylesi çok daha iyi. Şunu bilin ki bu bebeği almak için okul bütçesini kısıp yeni yangın söndürücüleri iptal etti. Belki siz de biliyorsunuzdur, ben zamanında okulun en iyi oyuncusuydum. Tabii kardeşim Tony hariç ama o da hile yapıp dururdu her zaman.
Artık oynayabilir miyiz?
Çifte backhand kesmelerime karşı koyabilen yoktu çocuklar.
Hı hı. Oynayabilir miyiz?
Oh tabii ki. Ama topa hanım evladı gibi vuracağınıza böyle benim gibi bir uzmandan bir şeyler öğrenseniz iyi olacak. Şimdi toplanın bakalım. İtişip kakışmayın ha. İlk kim gelmek ister yanıma? Ah evet. Biliyorum gerçek bir ustanın karşısında oynamak her zaman zordur ama eşsiz yeteneklerimi yeni nesillere aktarmamak da doğru olmaz. Aa, bakın size ne diyeceğim. Size küçük bir gösteri yapmaya karar verdim, olur mu? Tilly?
Hmm.
Güzel, kötü servis diye buna derler işte çocuklar. Altından girip bir dönme kazandırmak zorundasın. Şimdi sakın korkma ve beni izle, olur mu? Her zaman nelerin yapılmayacağını göstererek başlamayı tercih ederim. Yani bunu sakın yapmayın çocuklar. Böyle yapın. Ucuz malzeme canım.
Oyun salonundaki çocukları çok iyi korkuttun.
Evet müthişti ama ya ben demedim ben. Küfür etmemin nedeni...
Kötü olmamız.
Aa, tabii biz çok kötüyüz. Çok.
Bakın servis o kadar da önemli değildir. Biz profesyoneller her şeyin savunmada olduğunu iyi biliriz. Şimdi sen servis at canım. Evet atıyorsun. İşte bu yüzden her zaman kendi sikletinizdekilerle oynamalısınız. Bir gün 100 kilo olunca haber ver bana canım. Evet bakalım ileride parmakları kireçlendiğinde nasıl oynayacak?
Nihayet gitti.
Aa, olamaz.
Aa! Zahmet etmeyin, yeni boyanmış.
Ciddi misin? İşe yarayacağını biliyordum.
Aa!
Hadi oynayalım.
Aa, tamam, hep birlikte oynayamayız. Kim başlayacak seçmek zorundayız.
Çok mantıklı. Ben antrenman yaparken siz seçersiniz. Ne? Başlamak benim hakkım. Yağlı boya tabelası benim fikrimdi.
Evet ama ben de tabelayı hazırladım. Bu yüzden ilk ben olacağım.
Hayır efendim, olmayacak.
Hey, ikiniz de kesin. Hepimizin ilk başlama hakkı var.
Tamam çocuklar. Daire oluşturun. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik, sen çıktın.
Olmaz, kendine ayırdın. Her zaman ilk olarak yanındakini çıkarıyorsun. Bunu kabul etmiyorum.
Ne zamandan beri sen de hep kendinden başlıyorsun?
Öyle mi? Benim niye haberim yok?
Sakin olun kızlar. Annelerimizden öğrendiğimiz başka tekerlemeler yok mu? Onları deneyelim.